Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Baskın var!
Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, on sekizinci bölümde sizlerle birlikteyiz. Baskın yedim.
Sonuçta baskın basanındır.
Aynen öyle. Baskın basanındır.
Bir önceki bölümde almıştık. Maalesef. Dur. Medium bullet. Çabuk. Ver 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 ver. Dur, geldiler geldiler. Neredesiniz lan? Nedir abi bu baskınlarla çektim? Gel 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 gel. Hop, uzak dur. Uzak dur, gel sen de gel. Sen gelme. Sen gel lan. Reload reload reload. Bekle, geliyorum şimdi. Evet. Bu ne abi ya, on sekizinci bölüme girince baskın mı yiyoruz ya? Gel abi. Ne yapıyorsun lan orada, aşağı, aşağı düşme, gel bakayım sen. Gel sen de. Sen gel buraya, gel gel, köylülerin yanına gidiyorsun. Ne yapıyorsun sen? Ha? Hop, baskın bir tamam. Dur abi, at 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 at. Şunları toplayalım. Hızlı bir giriş oldu, hızlı bir giriş oldu. Bir önceki bölümde keşif yapmıştık. Orada yediğimiz. Neredesiniz abi? Bir göreyim sizi. Gel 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 gel. Oradan gel, oradan gel, oradan gel. Gel. Şşş. Evet. Akıllı olacaksın. Benim tepeme attırmayacaksın. Hocam bir dur ya. Başka? Neredesiniz lan baskıncılar? Ha bu. Sen misin şu an? Abi. At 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 at. Oh, lootbaglere bakın güzel. Oh. Bir dakika. Şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, bunu at. Bunu da at şimdilik. Neredesiniz la? Dur, şurada bir şey var. Alma onu. Bırak, tamam, vazgeçtim. Bir dakika abi. Aa, gel buraya, gel gel gel. Oğlum bak. Şş, alo. Köylülerimden uzak dur. Bak sana vurmadım ben, yanlışlıkla oldu. Aha. Bu manyak var. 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 Bana niye geliyorsun ya? Öldür onları işte. Yanlışlıkla ona da vurduk değil mi? Gel lan, neredesin? Oğlum evin içinde ne işin var lan? Ha? Evin içinde ne işin var lan? Ha, bir baskında. Hocam gece gece bu baskın olmadı be. Tam ne çekeceğim diye düşünürken baskın yemek de. Abi şuradan bir yatak alsam hemen. Bir dakika, gelme gelme gelme. Bir dakika dur, bir dakika bir dakika. Seni ben bir aydınlık yapayım hemen. Heh. Şimdi gel. Gel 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 gel. Ta oradan vuracağım sizi lan.
Şşt. Beni unuttun değil mi lan? Sen bir git. Sen bir git. O, o ne? Lan! Kimsiniz oğlum siz? Kimsiniz lan? Virtus geldim yardıma. Ya oğlum bir çık öldürüyorsun işte ya. Oğlum biz golemi de öldürüyoruz ya. Bir baskın daha. Hızlı bir başlangıç. Dur dur öldüm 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 dur. Yemiyorum lan. Oy burası ganimet var. Kim o? Anam kıyamet koptu. Önce şunu önce şu önce şu ayı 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 ayı. Hah. Gel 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 gel. Abi kılıcın ağı, şey ne o silahımın ağzını yiyeyim. Lan! Oğlum bak köylülerime zarar verdiyseniz ölür, öldürürüm sizi lan. Lan! Mermi bitti bekleyin geliyorum. Ana! Oğlum bak köylülerime zarar verdiyseniz var ya mahvederim sizi ama ha. Bak yemin ediyorum köylülerime zarar gelmesin. Ha ölümsüzlük totumu. Ha bir sürü var abi. Bu ne lan? Lagadok lagadok. Şunları topla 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 topla. Bak yemin ediyorum köylülerime zarar geldiyse. on sekizinci bölüme hızlı bir giriş yaptık. Baskınla başladık. Ben de tam ne yapacağım diye düşünürken ya. Neyse şunları da at abi. At şunu da şunu da at şunu da at. Şu ganimetleri bir toplayayım. Sizinle biraz sohbet edeceğim arkadaşlar. Abi şu ganimetleri bir atalım bakalım. Kankalarım korkmayın canlarım benim. Ben sizi korurum canlar. Şöyle bir gireyim ama bak şöyle bir. Hop. Hepiniz iyisiniz değil mi? Himmet. Canımsın. Sıraç. Kardeşim benim. Kaan. Tamam kardeşim. Sen. Sen daha yapmamışsın. Beyaz burada. Tamam. Yusuf. Ziya'cım burada. Güler eşim. Kardelenim. Berfin'im. Semih kardeş. Triton T V. Ah canım benim. Nilüfer. Oh iyi. Tamam güzel. Baskınla başlamak da iyiydi. Evet arkadaşlar dediğim gibi hızlı bir başlangıç oldu. Aa bunlar ne lan? Ver la ver. Burada da ölmüş lan. on sekizinci bölüme hıp hızlı bir başlangıç yaptık. Baskınla başladık. Şunları da at baba. Sen sen. Ha, siz gitmiyorsunuz. Sen git sen de git. Burada ne varmış? Bir dakika. Şu al şunu al. Uğursuz sancak. Onun şeyi yok. Onun da şeyi yok. Bunların şeyi var. At babacığım şunları.
Oh oh elmaslara bak. Ben bunları elmas yaptım arkadaşlar. Gerçekten daha sağlıklı oluyor. B M C olarak. Şöyle bakalım. Bak hop hop. Demir çok hızlı oluyordu ve çok çabuk doluyordu. Onun için elmas yaptım dostlarım. Yapacağımız işlerden biri zaten bu kaleydi. Bu kaleyi zaten yaptıracağız Kardelen'e. Ama ve lakin dostlarım, benim görev kitabım var mı? Şunu alayım. Hocam teşekkür ederim. Yine canımsın. Ulan mermi de bitmiş ya tam, tam zamanında. Arkadaşlar biliyorsunuz görev kitabımız var. Bu görev kitaplarını yapacağız. Oho burada da bayağı da görev yapılmış zaten. Bu neymiş? Ya şunların hepsini şöyle bir alayım. Üstüm yine doldu mu? Tabii ki. At. Burada başka yapacağımız bir şey yok. Ev nerede? Ev burada. Kapıyı şöyle kapat abi. Bu kitaplıktı. Bu neydi? Heh. Şimdi şuraya atayım da konuşayım. Ondan sonra ben bunları tekrar hallederim. Bu evimizi yapmıştık. Dur çıkamadım. Çık yukarı. Evimizin odası, mutfağını yaptık zaten. Burası bomboş. Yalnız şöyle bir durum var arkadaşlar. Görev yaparsak bir sürü görevimiz var. My Colonist zaten sıkıntı. Onu biliyoruz. İşte Nether'da bir sürü gideceğimiz yerler var. Görev yapmak gerçekten biraz sıkıyor. Hem siz izlerken sıkıyor hem ben izler yaparken sıkıyor. O yüzden serimizde biraz e, açıkçası şeye girdi. Çünkü Dungeon moduna giriyorum ve Dungeon modunda da sıkıntılar var. Gördüğünüz zaten bir önceki bölümde güzel e, olmuyor. Hatta şuraya bile bak. Dungeon moduna ekleyince böyle saçma bir e, dünyada doğduk. Keşif yaptık. Keşiflerde de pek bir şey çıkmıyor. Normal şartlarda Dungeon modunu yüklemeden önce burada büyük büyük köyler oluşurdu. Bunlardan hiçbiri olmamış. O yüzden şimdi yapacağımız şey, benim yapacağım şey, eğer olursa arkadaşlar bu mod paketine iki tane mod yükleyeceğim. Dünya yükleyeceğim. Biri Atom Dünyası, biri de Twilight Forest. Atom Dünyası'nda yine pek bir şey çıkaramayız. Bir iki bölüm çıkar. Çünkü orada e, piramitler var. Piramitlere baskın yaparız. Oradaki boss'u keseriz. Bir iki tane keseriz. Ve e, aslında oradaki doğan moblar daha fazla. Yani bu şekilde loot pack lazım olursa orada bir sürü orada mob farmı bile yapılır açıkçası. Ama önemli olan Twilight Forest. Eğer şöyle yapayım ya. Mod paketimizde uyum sağlarsa Twilight Forest çok büyük bir dünya arkadaşlar ve yedi tane mi dokuz tane mi boss var. Sırayla gitmemiz gereken, yani birinci boss'u öldürmeden ikinci boss'u öldüremiyoruz. üçe dörde zaten gidemeyiz. Ve e, güçleri de açıkçası yani bir çok kolaysa yedi çok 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 zor. Bizim tabii ki e, güvendiğimiz setlerimiz var. Bundan sonraki bölüm eğer e, eklediğim zaman dediğim gibi bir sıkıntı çıkarmazsa önce Atom'a gideriz. Çünkü sonra Twilight Forest'a gideriz. Bu arada Ziya kardeşim Enderman Farm'ı X P için yap diye e, yorum yazmışsın. Açıkçası o kadar modlu seri oynadım. Çok fazla zamandır Minecraft oynuyorum. Bir kere dahi Enderman Farm'ı yapmadım. Çünkü ihtiyaç duymadım. Dediğim gibi benim X P'ye şu an gördüğün gibi elli dört X P'm var. E, kitapları zaten büyücülerden alabiliyoruz. Ona da gerek yok. E, ama belki yaparım. Şöyle yaparım. Yani videoda yapamam çünkü bilmiyorum.
Bir videoya bakarak yapmam gerekiyor. Video bakarak yapmam da sizi yine sıkabilir. Çünkü bilmiyorum arkadaşlar. Yani ne yapmam gerektiğini bakacağım. Burada yapacağım. Yaparım. Hızlandırmayla size sunarım. O olabilir. Onu da e, düşünüyorum. Bir bakarım, belki yapma ihtimalim var açıkçası. Şimdi ne yapalım? Baskın yaptık. Bunu yaptık. Nether'da bir işimiz yok. E, burada da bir işimiz yok. E ben ne yapacağım? Ben ne yapacağımı da bilmiyorum. Şuraya güzel bir köprü yapacağız. Buraya zaten kardelen yaptıracağım. Şunu ayarlamaya kalksam olmaz. E gidelim bari bir yerlere ya. Yine gidelim bir yerlere. Teleport ola ola gidelim. Gittim. Oo, karpuz ve bambu. Bende var mı abi? Karpuz olması lazım. Karpuz var. Bambu var mı? Varmış. Burada bir ev var. Bu ne hocam? Oğlum burada mob büyüklüyor lan. Mob sesi geliyor oğlum. Bir şey yok burada. E yok. Hadi gidelim. Kankalar sizi alacağım da bir işe yaramazsınız ya. Ben bir oraya bir oraya uçtuğum için. Ee, şurada bir yat abi. Aa şurada ne var? O ne oğlum ya? Bu ne aga ya? Aha taşlı tepeler. Bir dakika. Ya gir şuradan hocam. Gir ya. Uğraş. Gir ya. Gir ne uğraş. Ha yine dungeon ama. Aga dungeonlar çok kötü doğuyor ya. Hocam başım döndü. Oo kim uğraşacak seninle ya? Hele şükür. Aa en sevdiğim. Bir bundan bir bundan. Şöyle örnek. At at. At bunları ya. Tamam. E kanka o zaman ben ne yapıyorum? Emanetimi alayım. Bu arada mermim de bitiyor ya. Ya inşallah sen güzelsindir ya. Burada ne var? Yok aga işte hiç güzel şeyler çıkmıyor ya. Ver şu meşaleyi bari. Al şunu. Şunu da at. Ne yapayım kömürü? Bir sürü kömürüm var. Şuraya bak abi. Şeker, kamış, çöp. Çık abi. Ah. Bu ne? Al hadi ondan. Tamam. Aldık. Buradan aşağı iniyoruz. Buradan gidelim. Güzel gözüküyor ama şimdilik yenilemek istedim. Ver bakayım ya. Bu ne oğlum? Ha. Abi fazla fazla var hepsi ya. Oy. Dur neredesin? Ya arka. Bak. Daha dur. Peki lan. Demirler toplayayım var ya. Demir. Seviyorum demir. Lav durum. Creeper yürü git.
Hocam seni bir kırayım. Sen de bir kırayım. Hocam neredesin? Buradasın. Ne yapayım oğlum ben bunu? Git git git. Git. Yani sen de git, sen de git, sen sen sen. Yat hadi artık neyse. Git abi. Aa yenilemek istiyorum. Sen de git, sen de git. Sen zaten git. Haydi bakalım. Devam. Şimdilik iyi gözüküyor. Buraya aldıydık değil mi biz? Yok almamış. Dur. Gel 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 buradayım ya. Beni mi arıyor? Vurma la bana. Oğlum siz silah bile harcamam lan. elli spawner kır. Kırdık abi. Şeker kamışı dünya kadar barut. Ne yapayım ya? Aga oğlum dur. Geç. Aa kapım var orada. Eee yemez. Öyle bir şey yok. Çık lan önümden. Şimdi hocam. Dungeon güzel gibi gözüküyor. Tabi alt katlara bir inelim bakalım. Neredesin? Oğlum buradan girdim oradan çıktım. Neyse orası alt kata inecek onu biliyoruz. Ne var lan? Ne çizip duruyorsun lan? Çekil. Çekil. Sen ne diyorsun lan? Oğlum vurma. Bir şeye bak. Aa. Kılıcı nereye attım ben? Lan bir git. Kılıcı nereye attım ben? Oğlum şeye mi attım kılıcı? Atmış olabilir miyim? Olabilir miyim? Bilmiyorum. Ben niye her şeyimi şöyle bir yerlere atıp atıp duruyorum? Buradan çıkmadım ben bir dakika. Buradan çıktım. Ben niye her şeyimi böyle bir yerlere atıp atıp duruyorum acaba? Tamam. Oğlum bir dur ya. W'ye basacağım ya. P U B G Mobile oynuyor oynuyor. Şurada karıştırıyorum artık. Geldim geldim. Geldim kankalar. Şunu almadım. Şunları alayım. Creeper. Creeper. Ne yapayım ben? O yirmi beş tane şeyimiz olmuş. Güzel. Bayağı şeyimiz var ya. Şimdi şu aşağı ineyim arkadaşlar. İkinci kata hiç uğraşmayalım. Neredeydi o? Şuradan mıydı? Güzel değilse ah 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 ah. Hiç sevmediğim şeylerden biri. Ne yapayım ben şimdi? Gel bunlardan toplayayım bari. Sürpriz. Tıkla. Tıkla. Tıkla.
Şey nerede? Nasıl Creeper'lısın lan sen? Creeper'ların rengi gitmiş. Örümcek çık. Çık lan. Tepemde. Hıyar. Ha, çok lazım olan şeyler. At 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 at. Yosun bloğu kalsın. Parlayan meyve de kalsın. Lazım olur. Ama burada şey var mı? Aa dur. Dur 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 dur. Gel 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 gel. Hocam gel. Kova. Hocam yok bir dakika. Dolu almam lazım. Hocam neredesin? Hocam gel. Hop. Helal. Abi bir tane daha var. Bir dakika hocam. Aksolot. Güzel. Hocam bir, iki. Şunu at bir. Şunu at bir. Şuradan alabildiğim kadar var mı? Aksolot. Bir bakayım abi. İn abi aşağı. Kanka gel. Ne yapıyorsunuz oğlum aşağıda? Ha, ne yapıyorsunuz aşağıda? Güzel. Şimdiye bak. Aksolot arıyoruz biz burada. Sen ne yapıyorsun burada? Var mı aksolot? Parlayan şeylerden var mı abi? Mürekkep balıklarında. Yok mu? Beğenmedim. Hadi bakalım gidelim. Aa güzel şey oldu ya. İki tane aksolotumuz var. Güzel. Kalsın. Güzel. Yürü la. Bir sal beni ya. Oğlum, arkamdan vurup kaçmak var mı? Hıyar. Bu ne? Aa güzel bir yer. İşe yaramayan bir yer. Oho. Pardon ya. Özür dilerim. Güzel güzel. Oy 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 çok güzel. yirmi tane zümrüt. Beleş zümrüt. Severiz. Sevilir. Ya atıp durma şunları Zafer ya. Allah Allah. Keykimin nereye attık ha? Kentiği ne yapayım ya? Al. Alamadım. Al. Ne yapıyorsun orada? Nedir portal? Portal diyorum. Nedir şey nerede? Abi o oraya bağlandı. O, ana ne oluyor lan? Aa kaç tane şey birbirine bağlamış burada. Ne yapıyorsun lan yukarıda? Ne yapıyorsun oğlum yukarıda? Aşağı inen yol. Aha buldum seni. Sene gitmeyeceğim. Sana da gitmeyeceğim. Gel bakayım. Ya yürü git. Oğlum adamı hasta etmeyin ya. Gel. Hiç uğraşmayacağım sana. Seni kırdım. Aa T N T. Nasıl ya? T N T ilk defa mı var bende? İlginç. Abi ilginç bir bölüm oldu ya. Baskınla başladık. O ne la? on altı dakika kalmış. Boş ver. Ya işte böyle olunca sinir basıyor beni ya. Hocam bir çıkar mısın? İşim var gücüm var. Ben.
Nerede lan bu? Ha, buradakini vuruyorduk. Abi alt kat nasıl inecek? Aga şu nedir şey nerede? Ha burada. Gel abi ya. Of ya. Hakikaten nerede? Lan. Ha burada. Eskiden ne güzeldi ya. Bak. Yemin ediyorum eskiden ne güzeldi. Tam çıkardı bunlar ya. Ver şunu. Şunu da ver. Sen de git. Oğlum rütbeyim doldu lan. Yok aga ya. Yok. Eskiden burada elmaslar, zümrütler olurdu ya. Evet arkadaşlar neyse hadi evimize dönelim artık ya. Yok. Ee, teleport. Hop. Evim evim. Güzel evim. Yat bakayım. Anam halime bakın. Allah. Her yerim okluydu. Evet arkadaşlar on sekizinci bölüm biraz tuhaf bir bölüm oldu. Aslında yapmak istediğim, aklımda olan şeyleri size anlatmaktı amacım. O yüzden videoya girmiştim ama girer girmez baskın yedik. Neyse baskını bir türlü bir şekilde hallettik. Bu arada on bir dakikam kalmış. Sorun değil. Serimiz artık biraz e, şeye sarıyor. Yani e, devamlı görev yapmamız gerekiyor. O yüzden iki tane dünyayı ekleyeceğim. Atum Dünyası ve Twilight Forest'ı. Önce biraz Atum Dünyası'nda gezer, şey yaparız. E, vakit geçiririz, bölümler çekeriz. Sonra zaten Twilight Forest bayağı uzun bir bölüm sürer. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın. Abi her yerimde ok olur mu ya?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.